Okullar açılıyor. Sizinki başladı. Yine ben okula gitmeyeceğim diye konuşmaya. Ya çocuklarımız için tatilden sınıfa geçiş bazen gerçekten zor olabiliyor. Tatilde geç yatmalar, bolca oyun, özgürlük derken bir anda erken uyanmak, ödevler ve kurallar devreye giriyor. Bugün Neslihan Hocam'la birlikte bu uyum sürecini konuşacağız. Hem sınıftan hem de ailelerin evde yaşadığı zorluklara değineceğiz.
Evet, bu dönem özellikle anne babalar için de çok stresli geçiyor. Çocuğu okula bırakmak istemeyenler ve hatta sabah gözyaşıyla güne başlayanlar olabiliyor. Ama endişelenmeyin. Bu çok doğal bir süreç. Şimdi gelin bu süreci nasıl yöneteceğimizi konuşalım.
Hocam tatil dönüşünde ailelerden sık duyduğum şey şu. Çocuğum sabahları okula gitmek istemiyor. Ağlıyor, hatta midesi bulanıyor. Aslında bu çok normal biliyorum yapılan araştırmalara göre. İlkokul çağındaki çocukların yaklaşık %35'i tatil sonrası ilk 2 hafta okula uyumda çok zorluk yaşıyor. Peki Neslihan Hocam, siz neler gözlemliyorsunuz?
Kesinlikle doğru. İlk hafta özellikle odaklanma problemi çok oluyor. Mesela çocuklar deftere bakıyor ama aklı hala tatilde. Sık sık annem acaba şimdi ne yapıyor diye düşünenler de çoğunlukta. Benim gözlemim sabah vedalaşma anı çok kritik. Alpay Hocam, peki sizce ailelerin yaptığı en büyük hata nedir?
Aslında en büyük hata uzun uzun vedalaşmak. Bu işi sulandırmamak lazım. Okula gidilme anı sevilme anı değildir. Mesela anne kapıda, bak korkma ben buradayım, birazdan döneceğim diye tekrar tekrar açıklamalar yapıyor. Yanlış. Bu çocuk için kaygıyı daha da arttırıyor. En doğrusu hızlı, net ve güven verici bir vedalaşma. Hani şu klasik hadi görüşürüz, okulda eğlen, çıkışta alırım seni tarzı.
Ben de ailelere hep şunu söylüyorum. Çocuğunuzu sınıfa bırakın. Sonra güvenle ayrılın. Çünkü biz o an çocuğu hemen bir etkinliğe ve bir oyuna dahil edebiliyoruz. Ve böylece uyumu hızlandırabiliyoruz. Alpay Hocam, size sormak isterim. Evde aileler nasıl bir rutin oluşturmalı?
Hocam en önemli şey düzen. Özellikle de uyku saatleri. Türkiye'de yapılan son bir araştırma var. Ona göre uyku düzensizliği olan çocukların okul başarısı %20'den daha fazla düşüş gösteriyor. Yani tatilde gece saat 12'de 1'de yatmaya alışmış bir çocuk okul döneminde en geç saat 10'da yatağa girmeli. Siz uykusuz çocukları hemen fark ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki sabah gözlerini avuşturan, esneyen, hatta sırada kafasını koyup uyuklayan çocuklar oluyor. Ve bu sadece akademik başarıyı değil, arkadaş ilişkilerini de etkileyebiliyor zaman zaman. Çünkü yorgun çocuk daha çabuk sinirleniyor. Ben velilerime günlük kısa notlarla bugün yorgundu, biraz erken yatırın gibi küçük geri bildirimler veriyorum. Ben de size sorayım. Tablet, telefon gibi ekranlar bu uyum sürecini nasıl etkiliyor?
Hocam çok büyük bir etkisi var. Fazla ekran süresi hem uyku düzenini bozuyor hem de dikkat süresini dağıtıyor. Bununla ilgili bir sürü video çektik. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki 6-12 yaş arası çocuklar için günlük bir saatten fazla ekran önermiyoruz. Ama Türkiye'de maalesef ortalama 3 ila 4 saat. Yani çocuklar aslında okula değil, tabletten ayrılmaya uyum sağlamaya zorlanıyor. Ve yapmamız gereken de dijital cihazlarla aralarına konulacak mesafeyi net belirlemek.
Ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Tatilden döndükten sonraki ilk hafta çocuklara tatil anı defteri yazdırıyorum. Böylece tatilde yaşadıklarını paylaşarak okula adapte olmaya devam ediyorlar. Mesela bir öğrencim geçen yıl defterine denizde balık gördüm diye yazmıştı. Sonra bütün sınıf o ana dahil oldu ve çok güzel bir bağ kuruldu. Peki aileler evde benzer şeyler yapabilirler mi?
Kesinlikle. Çocuğa okuldan dönünce bugün en çok ne hoşuna gitti diye sormak çok etkili. Çocuğun okul deneyimini olumluya doğru çekmenin yollarından biri bu. Geçen hafta danışanlarımdan biri sürekli okul sıkıcı diyordu. Ailesi bu yöntemi uygulamaya başladı. Birkaç gün sonra çocuk eve gelip bugün çok eğlendim demeye başlamış. Basit ama çok işe yarayan bir teknik. Benim de merak ettiğim şu. Veliler genelde çok hızlı panikliyorlar. Sizce uyum süreci ortalama ne kadar sürüyor?
Ortalama 2 ila 4 hafta arası diyebiliriz. Ama eğer bu süre 6 haftayı geçerse, hala ağlama krizleri varsa ya da çocuğun fiziksel şikayetlerini örnek vermek gerekirse mide ağrısı, baş ağrısı çok sık oluyorsa işte o zaman profesyonel bir destek yerinde olabilir. Çünkü bu durumda uyum süreci normalin ötesine geçiyor demektir.
Vallahi hocam gördüğünüz gibi sabır, düzen ve işbirliği çok önemli. Biz profesyoneller sınıfta elinden geleni yapan öğretmenleri görüyoruz. Ama ailenin desteği olmadan çocukların uyum sağlaması çok zor.
Ve aileler de evde güven verici bir ortam sunduklarında çocuk çok daha hızlı uyum sağlıyor. Unutmayalım, bu bir süreç. Panik yapmak yerine adım adım ilerlemek çok daha sağlıklı. Küçük adımlar büyük fark yaratıyor. Bunu çok net söyleyebilirim.
Sevgili ebeveynler, çocuklarınıza karşı sabırlı olmalısınız. Onlara destek olmalısınız ve daima onlara güven vermelisiniz. Okula uyum süreci böylece çok daha kolay hale gelir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.